Herkese merhabalar. Gökhan Kılıçbay ben. Remax Ahenk Ofisi Boğaz Hattı Lüks Konut Uzmanı. Evet efendim, bugün sizlerle güzel bir haberi paylaşmak için buradayım. Sizlere ofisimden seslenmekteyim. Sarıyer'de yetkili olarak çalışmış olduğumuz yalı dairesinin satışını bugün gerçekleştirdik. Bu satışı gerçekleştirmemizin en büyük etkeni mülkü pazara çıkartırken doğru, gerçekleşebilecek olan bir fiyatla çıkartmamız oldu. Evet, çok mutluyuz, gururluyuz, güzel bir işlem tamamladık. Ben bu satışı öncelikli olarak kıymetli brokerım Sinem Özişler'e ve tüm Özişler'e armağan etmek istiyorum. Tabii ki bu satışın içerisinde bir parçası olan danışman olarak da haklı gururu ve mutluluğu yaşamaktayım. Siz değerli müşterilerimden isteğimiz şudur. Boğaz bölgesinde özellikle Sarıyer, Yeniköy, Tarabya ve İstinye hattında mülk almak ya da mülk satmak istiyorsanız bizleri arayın efendim. Evet, biz doğru bilgi ve birikimle sizleri sonuca erdirebilecek olan tek ofisiz. Unutmayın, sizlere bir telefon kadar yakın.